Maide sure 80. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bak onlardan çoğunun inkara sapanlarla dostluklar kurduğunu görürsün. Yani Allah'ı inkar edenlerle. Kendileri için nefislerin takdim ettiği şey ne kötüdür? Ne takdim ediyor nefis? Yani nefsi insanlar önem vermiyorlar. Halbuki nefis insan içine konmuş özel bir güç. Negatif bir güç Allah vermesin insanı delirtir cinayete de sevk edebilir, intihara sevk edebilir. Bütün bu felaketler, belalar falan hep nefsin etkisiyle oluyor. Hiçbir şey olmayacaksın diyor. Olur kardeşim sen alır sürükler boğar yani nefis. Bak diyor ki Cenab-ı Allah ben nefsimi temiz çıkarmam diyor. Çıkaramam. Nefis hakkında olumlu çalışma yapılmaz. Temize çıkarılmaz nefis. Çünkü gerçekten nefis Rabbimin kendisini esirgediği dışında var gücüyle kötülüğü emredendir. Yani kesintisiz kötülüğü emreden bir güç insanın ruhunda aktif olarak hareket halinde. nefse ve ona bak nefse nef nefsi yaratıyor Allah ve ona bir düzen içinde biçim vereni, Allah nefse bir biçim veriyor, düzen veriyor. Şimdi o düzeni açıklıyor Cenab-ı Allah. Sonra ona fucurunu, sınır tanımaz günah ve kötülüğünü ve ondan sakınmayı ilham ed ilham eden anda olsun. Bak önce nefis nefse saldırgan, anormal, yanlış duyguları Allah veriyor. Ama ondan korunacak yolları da gösteriyor Kur'an'ın çizgisiyle. İmtihanın sistemi bunun üstüne oturuyor zaten. Nefsi son derece tehlikeli görüp sonucu uyanık ve dikkatli olmak gerekir. E, ee, Allah'ın rızasının en çoğunu arayarak sürekli. Allah'ın rızasının en çoğunu arayarak. Her şeyde Allah'ın rızasının en çoğu nedir? Onu arayacağız. Bak diyor ki Cenab-ı Allah, bak nefisler ise kıskançlığa, şeytandan Allah'a sınır ve bencil tutkulara hazır kılınmıştır. Özel olarak yarattım diyor Allah öyle. Bak kıskançlık ve bencilliğe. Bu kıskançlık ve bencillik sonucunda nefis anormal eylemler yaptırıyor vücuda. Hiçbir şey olmaz zaten diyor. Olur. Oluyor. Çökertir adamı. Bu intihar edenlerin e, itici gücü nefistir. Onları delirtip intihara çekiyor. E cinayet de mesela, nefse uyduğu için cinayet işliyor. Cenab-ı Hakk'ın e, ahirette şeytandan Allah'a sığınır, şu şekilde bir e, söylüyorlar. E, mutsuzluğumuz bize üstün geldi diye söylüyorlar. İşte nefis e, onu mutsuz ediyor. Nefsi mesela onu karamsar olmaya, üzülmeye, işte bütün insanları kötü görmeye, kendini kötü görmeye itiyor, sonunda da intihar ediyorlar. İman, sevgisizliğe, şefkatsizliğe itiyor efendim. İman onun onu direnmek ki demişiz hocam. Tabi iman e, Allah'ın verdiği bilgiyle ona direniyor. İmanlı bir insan. Çünkü Allah zaten vahy ediyor sürekli. Doğrusunu ediyor. Bak bir düzenle yarattım diyor nefsi. Hem doğruyu hem eğriyi bilme gücüyle yarattım diyor. Siz doğruya vicdanınıza uyacaksınız diyor Allah. Kur'an'a uyarak. İnşallah samimiyetle uyuyacaksınız. Acelesi yok. Bir ayet daha şöyle İşte mazereti de nefsinin o ikinci negatif kısmı ona sunuyor. Yani o genel o mazareti de insanlar inanıyor. Hatta cinayet ki diyor, pişman değilim diyor. O nefsinin e, negatif olan kısmı ona o bilgiyi veriyor. O da haberi bile yok içinde öyle bir güç olduğundan. Kendi yapıyor zannediyor. Kendi kafasına göre gidiyor. bir Halbuki nefsini kontrol altına alsa paşa gibi yaşayacak. Kral gibi yaşayacak. Çok rahat eder. Hazreti Yusuf da hocam konuşan onda onu arzulamıştı. Ancak Rabbinin kesin kanıtını gördüğü için bundan vazgeçmiştir. Tabii vicdanen kanat getirip yapmıyor. Evet, i̇nşallah. Bak kitap elinden çoğu şeytan Allah'a sanırım. Kendilerine gerçek hak apaçık belli olduktan sonra nefislerine bak nefislerini kuşatan kıskançlıktan dolayı imanınızdan sonra sizi inkara döndürmek arzusunu duydular. Bakıyor ki İslam dini Hristiyanlıkta mükemmel. Cennet, cehennem her şey mükemmel. ibadetler mükemmel. Allah'a anlatım mükemmel. Ağrına gidiyor. Bir sefer Müslüman'ı Müslümanlıktan çıkarmak için uğraşıyor. Neden? Nefeslerini kuşatan kıskançlıktan dolayı diyor. Bir de Musevi oluyor, bakıyor, Müslümanlık mükemmel. Yani Tevrat'ta bulamadığı her türlü mükemmelliği bulmuş. Yani kusursuz bir anlatım var. Kalbinde hiçbir sıkıntı meydana getirmiyor. Her şey mükemmel, doğru, ağrına gidiyor. Hepsi için demiyor tabii Kur'an bu. Bir kısım Hristiyan ve bir kısım Museviler haset ve kıskançlık duygusu içerisinde bunu yapıyorlar. Bak hayır diyor Cenab-ı Allah. İnsan kendi nefsine karşı bir basirettir. Yani kendi nefsine karşı bir bilgisi var. Yani ona karşı ne yapacağını bilir diyor Allah. Bak onlara nefislerine ilişkin açık ve etkileyici ses söyle. Nefsi hemen ikna olmuyor. Onun için açık ve etkileyici söylenmesi gerekiyor. Hem Kur'an'a dayalı hem samimi hem tam kavrayacağı gibi bilgi vermek lazım. Düşmanı fark edemiyor içindeki düşmanı. Halbuki her türlü negatif bilgiyle donatılmış nefis. Bilmediği için ona kapılıyor. Yani bütün bu rezaletlerin kökeninde bu vardır. Her nefis kazandıklarına karşı bir rehinedir. İnsanlara rehine olarak veriliyor. Nefis. Geçici bir süre. Bak diyor ki ahirette Cenab-ı Allah bugün nefsin hesap sorucu olarak sana yeter. Çünkü nefse iki türlü bilgi de verilmiş. Hem negatif hem pozitif bilgi verilmiş. O pozitif bilgi devreye giriyor ahirette. Ya, sana hepsini doğrusun. ben sana söyledim diyor. Anlattım. O gün o günü hatırlatıyor ona. Doğru bilgi gelmiş ama uymadın diyor. Yanlış olan bilgiye uydun. Yanlış olduğunu bildiğin halde. Başka bir ayette Allah şu şekilde bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Anla ee, anda olsun iş kararı bağlanıp bitince şeytan der ki Allah size gerçek olan vaadi vaad etti. Ben de size vaatte bulundum. Fakat size yalan söyledim. Benim sizin üzerinize zorlayıcı bir gücüm yoktu. Ben sizi çağırdım, siz de bana icabet ettiniz. Öyleyse artık beni kınamayın, siz kendinizi kınayın. İşte orada her nefis önceden yaptıkları imtihana çekilmiş olacak. Yunus süresi 30. Her bir nefsin hayırdan yaptıklarını hazır bulduğu ve her ne kötü işlediyse onun da onunla kendisi arasında uzak bir mesafe olmasını istediği o günü düşünün. Mesela hayır yaptıkları da yanında ama e, nefsine uyup e, negatif kısmı uyup e, yaptıklarını görün ondan da uzak kalmak istiyor. Onu görmek istemiyor. Ama lehinle yaptıkları, iyi yaptıkları görmek istiyor. Halbuki istese yapılmaz. Mesela bak bazı dangalaklar pis pis yazılar yazıyorlar. Suratı da berbat. Bunları it gibi sokakta sürtüyorlar ya. Orada ne bulursa bir yerde büyüyor. Bulamasa bir şey hırsızlık çalıyor. Nerede bulursa uyuyor. Her türlü suça yatkın böyle. İt kopuk takıp. Bir, o bilgisayarda çalıntı oluyor bunlar. <laughs> <benim için. gülüyor> ya akşam olarak pislik peşinde. Mikrop gibi yaşıyor. Bu nasıl bir durumdu ben anlamıyorum. Ya bedeni bu nasıl kalıyor? Ben buna da şaşıyorum.